KOCAELİ Şehir Tiyatroları Mimar Sinan'ın dehasını ve günümüz enkaz kurtarma çalışmalarını aynı sahnede buluşturan Sinan adlı oyunla tiyatro severlerle buluşuyor. Genel sanat yönetmeni Aydın Sigala'nın yönetiminde sahnelenen oyun geçmişle günümüzü, yıkım ve yeniden doğuşu, kentsel dönüşüm ve şehirlerin vicdanla yeniden inşasını işliyor. 36 oyuncu ve toplam 60 kişilik ekip ile hazırlanan oyun dekorları, kostümleri, müzikleri ve koreografisiyle dikkat çekiyor. 30 Ekim'de Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde prömiyer yapacak olan oyun, iyi bir şehir vicdanla olur mesajıyla izleyiciyi toplumsal ve vicdani sorgulamaya davet ediyor. Sigala oyunun ülke çapında ses getirmesini ve İstanbul, Ankara gibi şehirlerde de sahnelenmesini hedeflediklerini belirtti.
Büyük bir emek var oyunumuzda. Oldukça kalabalık bir ekiple biz bu oyunu sahneliyoruz. Bu aslında bir kentsel dönüşüm projesinin bir ayağı diyebiliriz buna. Çünkü sadece binaları dönüştürmek değil, bazen zihniyet dönüştürmek daha önem kazanıyor. Bu yüzden de biz de sanatımızla Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları olarak bu duruma bir katkı sunmak istedik. Uzun zamandır hayalini kurduğumuz Sinan projesini bu şekilde temellendirdik. Oyun iki katmandan oluşuyor. Bir tanesi günümüz, bir tanesi dönem. Bu iki dönemin kendi içindeki sorgularıyla finale doğru iki dönem birleşiyor ve Sinan'ın geleceği okumasıyla enkaz altındaki bir mimarlık öğrencisinin geçmişi bilmesi ve anlamasıyla ortaklaşan bir süreci anlatıyor. Biz çok etkileniyoruz izlerken, ben provayı izlerken çok etkileniyorum çünkü oldukça büyük bir emek var.
Padişah emri bize derman olsun. Taşlara can vermeye ferman olsun. Allah bileğimize güç kata. İstanbul'u İstanbul edecek olan caminin temelleri şehrin üçüncü tepesine kazıla.